Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi cam balkon çıtası nasıl değişim yapılır onu göstereceğiz size. Şimdi şöyle plastik bir çıta var bu cam balkonda.
Sararmış. Sararmış bu.
Sararmış. Evet. Şimdi Mustafa Bey bize detaylı bilgiyi verecek. Mustafa Bey, sizdeyiz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün cam balkonla ilgili yaşanan sorunlardan bir tanesi bu ara plastiklerinin sararmasıyla ilgili olacak. Şimdi arkadaşlar Ünzüle Hanım şöyle gösterebilirsiniz. Burada mesela eskiden şöyle bir çıta gördüğünüz gibi, bilmiyorum gözüküyor mu?
Gözüküyor şu an.
Çok şey olmuş, yani soğuk sıcak etkilemiş, çıtır çıtır böyle kırılmış. Bunların değişimini yapacağız. Onun dışında bakalım temizleyeceğiz. Bunları sökeceğiz, sileceğiz. Yeni çıtalarımızı, şöyle yeni alüminyum olan şu çıtalarımızı monte edeceğiz.
Şöyle. Şöyle.
Monte edeceğiz derken silikonla yapıştıracağız. Biz daha önce bunların ölçüsünü almıştık.
Evet. Evet.
Ölçümüzü aldık. Şimdi de onları sökeceğiz. Sileceğiz. Yeni çıtayı da silikonlayıp nasıl silikon çekilir, ne kadar çekilmesi icap ediyor. Onlarla ilgili videomuzda göreceksiniz. Eğer ihtiyacı olan varsa da videomuzu izleyerek kendilerine cam balkonda çözüm üretebilirler arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Şimdi öncelikle çıtalarımızı tek tek sökelim. Plastik olanları sökeceğiz. Şöyle şunları şuraya koyalım.
Şimdi yeni takacağımız çıtalar da içi kıl fitilli. Şu şekilde.
Şöyle gösterebilirsin.
Evet.
İçinde toz fırçaları var bunların.
Evet, şu şekilde.
Yani yalıtım açısından ciddi, bunların arasında ciddi farklar var arkadaşlar.
Evet. Şu şekilde.
Ciddi farklar var. Yani takıldığında zaten kullanıcı bunun farkına varacaktır. Özellikle soğuk havalarda kışın ne kadar etkisi oluyor göreceksin.
Şimdi başlıyoruz biz.
Şimdi şunlar çıkan eski kırıklarımız, sararanlar. Şöyle şuradan tozumuzu alalım. Çünkü bu silikonla yapışacağı için yapışacağı kısımda toz olmaması gerekiyor. Toz olursa o silikon oraya sağlıklı bir şekilde yapışmaz arkadaşlar. Olması gereken, bunun tozunu alacağız. Silikonumuzu çıtaya çekip çıtamızı öyle takacağız. Aksi takdirde tozlu alanda silikon tutmaz. Şöyle takılacak kenarlara şöyle bezle bir sefer geçmeniz bile yeterli olacaktır.
Aman dikkat.
Yani çok fazla kirli bir şey olmuyor genelde.
Yok.
Sadece ufak tefek tozunu alıyoruz.
Şimdi şuradan.
Mustafa Bey, hemen bir şey sormak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Bu bizim alüminyum çıtamız her balkona olur mu?
Şimdi her balkona olur mu derken daha önce bir video çektik. Hangisine olur, hangisine olmaz. Ama her cam balkona olan belirli çıtalar var. Yani bizdeki çıta bazı sistemlerde şöyle bir şey oluyor. Şu aradaki kıl fırçanın olduğu yerin şu kalınlığı 5 milim ve üstü olması gerekiyor.
Hı hı.
5 milimin üstünde olacak ki bunu şu araya takıldığında şey yapmaması lazım. Kalınlık yapıp da geriye doğru atarsa en sondaki camı kapatamazlar. Ondan dolayı şu arayı ölçecekler. 5 milim ve üstü olursa kıl fırçalı, yani bu da dibinden kıl fırçalı olanlar kurtarıyor. Onun dışında yandan kıl fırçalı biraz daha kaba olan bir çıta var. Onun tabii şu arası 1 milim geliyor. Yanlarda fırçası şu iki yanlarda olduğu için o kurtarıyor ama çok kaba olduğu için hani ben onu kullanmıyorum da bu bana daha estetik geliyor. Daha verimli, şikayeti az. Ondan dolayı ben bunu kullanıyorum. Onu da öbür buna olmuyorsa, bu çıta olmuyorsa buralara öbür olabileni takabilirler. Sıkıntı yok onda.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar, şimdi öncelikle
Buyurun efendim.
şimdi o silikonu çekerken şöyle söyleyeyim.
Işıktan alayım ben sizi.
Şeffaf silikon şu tam dip noktasına, yani 3 milim gibi, yani şöyle söyleyeyim bakın. 3 milim gibi bir kalınlıkta çekilmesi lazım ki sonra hani cama bulaştığında temizlik olayı silikonda zor oluyor biliyorsunuz cama. Yani kuruyana kadar bulaşıp gidiyor. O da zor olur. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar ona dikkat edilmesi gerekiyor ki sonra uğraşmayalım. Şöyle çekildiğinde işimizi görecektir. Bu da tamam. Şimdi öncelikle şu köşeden başlayacağız ki şey olsun. Şöyle gösterelim silikonu. Yakın alabiliyorsanız. Gerçi şeffaf çok da belli olmayabilir ama hani
Aynen.
Göründüğü kadarıyla milletin işini çözecektir diye düşünüyorum. Yani çok bu zaten milimini ayarlarsalar 3 milim gibi 4 milim gibi minik bir şey çekildiğinde yeterli olacaktır boydan boya. Tabii bunu da arkadaşlar iyice kapatılması gerekiyor. Camların bu yapıştıktan sonra camları iyice kapalı bir şekilde yazın hani 2-3 saat yeterli olur. Yalnız kışın bu belki de bir gün gibi bir zaman alabilir. Hani bunu da göz önünde bulundurması gerekiyor. En azından tehlikeli olmaz. Hani yüksek katlarda belki şey olabilir. Yani o yapışmamıştır. Çıkar düşer, arabanın üstüne düşer, birinin üstüne düşer. Hani böyle tehlikeli şeylere meyil vermemek için süreyi doldurması gerekiyor, kuruma süresini. Zaten o dediğimiz sürelerde de yapışmış olur. Silikonun yazın çok hızlı kuruduğunu gördük. Ama kışınsa 2 saat 3 saate baktığımızda daha aynı halinde duruyor.
Anladım.
Ondan dolayı ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar silikonlarımızı aşağı yukarı çektik. Bir tane, iki tane kaldı. Şimdi nasıl yapıştıracağız? Onu da göstereceğiz. Ondan sonra da zaten işlem bitmiş olacak. Evet, bu da bu kadar. Şimdi şuradan, şu kenardan başlayalım.
Evet.
Oranın çıtası şu. Evet. Şöyle yapıştırdık. Güzelce şöyle bastırıyoruz. Şöyle bastırdık. Şimdi böyle bir kalsın. Şimdi şu öbür kenarı bir alalım. Şunlar da köşelerin. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Böyle kırık köşe olan balkonlarda mesela bizim bu çıtalar, bizim değil birçok çıta normalde uymaz. Hazır yapılmış balkon olduğu için yani bunu üretimini buna göre ayarlanmış olsa sıkıntı yok. Ama burada şimdi önceden yapılmış bir işe biz tekrardan sonradan alüminyum çıta takıyoruz. Öyle olduğu için burada uydurmanız gerekiyor normal şartlarda açılı olduğu için bunu şöyle bir tırnağını biz biçtik açıkçası. Dışındakini bıraktık, içini biçtik. Öbürküsünde kıl fırça olacak, bunda olmuyor. Yani plastikten gene iyidir açıkçası. Tamam, bunu da böyle Oraya taktık. Bunu da diğer karşısına takıyoruz. Ondan sonra da şöyle yapıştıracağız. Cam balkonun kapalı vaziyetteki şeklini almasını sağlamış olacağız. Şimdi gelelim diğerine. Bunu da şu uzun tırnağı dışarı veriyoruz. Çünkü açılı bir balkon olduğu için tırnağın dışarıdakinin uzun olması gerekiyor. İçerideki kısa olacak ki kapanırken hani çıtalar kalınlık yapıp şey yapmasın. Engel bir durum oluşturmasın. Tabii hava da çok sıcak. Şu an yaz geldi. İlk defa yazın sıcaklığını hissettik. Bu sene kış biraz uzun sürdü.
Çok.
Şöyle istiyorsanız Ünzile Hanım şuradan bir yakın al orayı.
Evet.
O köşedeki birleşimleri bir yakın alın, nasıl olduğunu görsünler.
Bakın. Şimdi iki tane kırık köşe olduğu için şöyle bir tanesi bu. Şöyle. Şu an çıtalar birleşti. Bu da diğer köşenin.
Tamam, yani köşe bu şekilde.
Şöyle. Yani hiç açıklık yok. Dışarısı gözükmüyor.
Ama şu anda daha tam şeyi bitmemiş. Şu anda burayı da tamamlayacağız. Ondan sonra gördüğünüz gibi. Tabii biz bunun daha önce ölçüsünü ve o köşedeki detayın şeyini burada ölçü alırken inceledik. Bunları tabii hazır kestik geldik. Şu an uğraşmıyoruz ama o köşe çıtayı burada kesip biçme gibi bir işlem yapılma şansı yok. Yani tespit edip onun makinede bu biçme olayı yapılacak ki temiz bir iş çıksın ortaya. Burada zaten onu kesip biçemezsiniz. Öyle boydan boya öyle bir şansımız yok. Abi düz olan balkonlar çok kolay. L olan da kolay. Ama böyle detay dönüşlü olduğunda bu alüminyum çıtanın işi bilen ustadan başkasını değiştirebileceğini ben zannetmiyorum. Düz olan kısımlar değiştirilir ama köşe dönüşün detayın olduğu yer öyle bir şansı yok. Şunu ben bir alayım.
Tabii.
Şimdi. Evet, şimdi sıkıca kapatacağız. Sıkıca kapandıktan sonra ayarsız yerler var mı? Ona bakacağız diyecektim ama kapatamadım.
Tabii burada da kademe arkadaşlar, kademeden bahsetmiştim. Bakın işte şu mevzu. Şimdi öbür çıtayı mesela taktım ben. Milimetrik. Bak diğer camı getiriyorum. Gördünüz mü? Yani bu montaj hatası, üretim hatasından kaynaklı bir durum.
Aa.
Şu anda bu istesen de kapanmayacak. Yani burada işlem yapılması gerekiyor. Ya tıraşlanacak ya da menteşeden kanat ayarını aşağı indirilmesi gerekiyor. Bu kesinlikle montaj ve üretim hatası arkadaşlar. Bu kademe olayı milimetrik olması gerekiyor. Burada hata var. Hem üretimde var hem montajda var arkadaşlar. Yani burada malzemeden de bile hata olabilir. Çünkü menteşe yükseklik ölçüsü, tekerleğin yükseklik ölçüleri bu kademeyi oluşturuyor. Bilginiz olsun. Ondan dolayı ölçüyü alırken onu dikkate alınması gerekiyor. Yani belki kesme biçme işlemi yapılamıyorsa şundan alınması lazım ki kısa olandan çıtayı geldiğinde daha takılabilsin. Şimdi biz onu eğerleyeceğiz.
Arkadaşlar bu da Mustafa Bey'in anlattığı eğleme işi.
Çünkü kademe çıktı, mecbur ne yapacağız? Bunu eğerleyerekten diğer camın oturduğu yeri eritmemiz gerekiyor. Yoksa diğer cam kapanmayacak. Ondan dolayı burada böyle bir işlem olması gerekiyor. Şimdi bir daha bir deneyelim.
Tabii.
Evet.
Evet, şimdi oldu değil mi?
Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Şuradaki şu kanadın ayarsızlığı yüzünden şurayı eğeledik. Bunun seviyesiyle fark olduğu için şu anda oturmasını sağladık. Çıta işlemimiz bitmiştir arkadaşlar. Bununla ilgili sorusu, bilgisi olan varsa yazıp bize sorularını sorabilirler. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın.
Arkadaşlar şimdi hemen bir şey söylemem lazım. Abone olmak ücretli değil. Herkes ücretli gibi düşünüyor galiba. Beğenmek de ücretli değil. Yorum da yapabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.